Hey, merhaba. Hafta arası çerezlik Backrooms bölümlerinin birine daha hoş geldiniz. Backrooms'daki tüm varlıklardan nasıl korunacağını öğrenmek istiyorsan abone olmayı unutma. Yoksa hayatını acı bir şekilde kaybedebilirsin. Varlık bir. İnsan. Backrooms'a yayılan ve Backrooms'u işgal eden en mühim varlık. Biz insanlar. Bizler buradaki anomalileriz. Tıpkı dağın tepesinden yuvarlanan ufak bir kar topu gibi gittikçe niceliğimiz artıyor ve burayı daha da işgal ediyoruz. En başında buraya gelmeseydik ne buradaki diğer varlıklar bize saldırmak zorunda kalırdı ne de biz onları görmek zorunda kalırdık. Bizim görevimiz buranın doğal akışını bozmak. Varlık on bir. Bursters, yani patlayanlar. Burster'lara en sık level üçte rastlanır. Bu varlıklar dört ayak üzerinde yürüyen canlılardır ve bu yönden tazılarla karıştırıldıkları olur. Sırtlarında kese gibi bir yapı bulunur. Uzaktan gayet uysal duran bu burster'lara yeteri kadar yaklaştığınızda bu keseleri patlatırlar ve üzerinize bu keselerdeki asit sıçrar. Ve büyük ihtimalle acı bir biçimde ölürsünüz. Ama neyse ki burster'ların derisi badem suyuna karşı oldukça hassastır ve onlarda kalıcı hasarlar bırakır. Yani yanınızda badem suyu varsa burster'lara gusül abdestinin farzlarını öğretebilirsiniz. Varlık on dört. Reviooks, yani telaffuzu böyleyse. Bu varlıklara en çok level beş ve yedide rastlanır. Reviuklar kendilerini yere gömüp avlarını sabırla bekleyen varlıklardır. Bir Reviuk'un arazisinde yürümeye başlarsanız zemin parçalanmaya başlar ve Reviuk güçlü kollarıyla sizi tutup yer altına çeker. Bu noktadan sonra ne olduğu tam olarak bilinmemektedir ancak Reviuk'un avını boğarak öldürdükten sonra yediği tahmin edilmektedir. Bu varlıklar öldürülebilirdir. O yüzden yakalanırsanız savaşın. Varlık on altı. Nguithr'xurhs. Geldi yine ismini sevdiğim. on altı bacaklı bu örümceğimsi varlığın en sık rastlanıldığı yerler level bir, iki ve üçtür. Bu örümceğimsi varlık tıpkı yıllardır tuvaletinizde yaşayan örümcek gibi pasiftir ve yuvasını kurduğu yerde yaşamına devam eder. Ancak bu örümceğin sizin kira ödemeden evinizde yaşayan örümceklerden farkı bulunduğu ortama ufak topçuklar örerek bırakmasıdır. Bu topçuklara kendi ürettiği bir yatıştırıcı maddeyi enjekte eder ve herhangi bir canlı bu topların altından geçmeye başladığında topları birer birer kesmeye başlar.
Bu örümceğin ürettiği yatıştırıcı çok güçlü olmadığından dolayı gezginler ilk birkaç topun farkına bile varmazlar. Yalnızca kendilerini biraz garip hissetmeye başlarlar. Ancak tatlı örümceğimiz tüm topları bir anda kesmeye başladığında işin akışı değişir ve gezgin bayılır. Ardından örümceğimiz aşağı iner ve gezgini yemeye başlar. Evet, buradaki her şey sizi yemek istiyor. Bu varlığın ismi aslında uyutucu örümcek ya da uyutucu tarzında bir şey olacaktı ama varlığın raporunu yazan kişi örümceğin yatıştırıcısının etkisinde olduğundan dolayı klavyeye oturduğu için böyle bir isim çıkmış ortaya. Varlığın tehlikesini vurgulamak için de değiştirmemişler ismi. İşin özü, bir odada top şeklinde örümcek ağları varsa çakmak ve deodorant kullanın. Varlık yirmi dört. Deathrat yani ölüm fareleri. Bu minik farelere Backrooms'un çoğu levelinde rastlanabilir ve biyolojik yapıları da levelden levele değişiklik gösterir. Ancak genelde normal bir fareye benzerler. Bazı türleri oldukça zekidir ve gezginler için tuzaklar kurabilir. Bir de bu farelerin çığlık olayı denilen özel bir anları vardır. Bu özel anda bir sürü halinde çığlık atarak herhangi bir varlığı kovalarlar ve yakalayıp öldürürler. Bu olay esnasında etraftaki ışıklar yanıp sönmeye başlar. Yani fare deyip geçmemek lazım. Varlık yirmi iki. Uyarı uçurtmaları. Bu varlıklara Backrooms'daki tüm dış mekanlarda rastlanabilir. Normalde levellerde bahsettiğimiz varlıklar üzerinden gitmeyi planlıyordum ancak bu varlığı ilk kez okudum ve bayağı ilgimi çekti. Bu varlıklar bildiğimiz uçurtmalar ve yakınlarda bir tehlike olduğunda gökte belirmeye başlıyorlar. Bu uçurtmalara çocuk ve konfeti sesleri eşlik ediyor. Bu uçurtmaların uçtuğu yön tehlikenin tam aksi yön oluyor, yani bu uçurtmaların olduğu yöne koşmak yararınıza olacaktır. Ayrıca çocuk ve konfeti sesleri ne kadar yüksekse tehlikeye o kadar yakınsınız demektir. İlginç, her şeyin sizi yemeye çalıştığı bu cehennemde ara sıra size yardım etmek isteyen varlıklar da oluyor demek ki. Size tehlikeye haber veren çocukluk travmaları diyebilir miyiz bunlara? Varlık yirmi altı. Samantha. Evet sayın izleyiciler, sonunda hepinizin beklediği o tatlılık abidesi varlığa geldik. Samantha. Gözlerine hastayım bu kedinin. Neyse efendim, kendimizi çok kaptırmayalım. Samantha'ya çoğu levelde rastlanabilir. Ancak karşınıza en çok level sıfır, üç ve beşte çıkacaktır. Samantha üç farklı insan dilini konuşabilmekte ve geleceği görme, telepati, ışınlanma gibi psişik yetenekleri de bünyesinde barındırmaktadır. Onunla karşılaştığınızda sizden herhangi bir et ürünü isteyecektir ve bunun karşılığında verdiğiniz etin de kalitesine bağlı olarak geleceğinizi okuyacaktır.
Yanınızda herhangi bir et ürünü yoksa bu tatlı kedi bir anda saldırganlaşır ve sizi pençelemeye, ısırmaya başlar. Ancak bu saldırılar ölümcül değildir. Samantha'yı besler ve onunla kibar konuşursanız hiçbir sorun yaşamadan ortamı terk edebilirsiniz, merak etmeyin. Varlık yetmiş beş Wrangler. Bu varlıklara Backrooms'daki tünel ya da mağara formasyonunda olan tüm levellerde rastlanabilir ve oldukça tehlikelidirler. Wrangler'lar devasa yılanımsı varlıklardır ve matkap gibi fiu dönerek hareket ederler. Bu dönüş hareketleriyle duvarları ve engelleri kırarak avlarına kolaylıkla ulaşabilirler. Wrangler'ların vücutları gezginleri ve diğer varlıkları hipnotize etmektedir. Bu etki gezginin Wrangler'a yaklaşmasını sağlayabilir. İşin asıl şok edici kısmını duymak ister misiniz? Bu devasa yılanların yetişkin formlarında ulaştıkları uzunluk on beş ila yüz elli kilometre arasında olabilir. Maşallah, ne diyeyim. Erkek Wrangler'lar önlerine çıkan her şeyi yerler ve yüzleri daha insansıdır. Ayrıca yüzlerinde şöyle korkunç bir gülümseme bulunur. Dişi Wrangler'lar daha solucan gibidirler ve genelde bir gezginle karşılaştıklarında geri çekilirler. Dişi Wrangler'ların genel öğünleri taşlar üzerindeki mineraller ve bitkilerdir. Ancak hamilelerse yavrularını beslemek için gezginleri öldürebilirler. Yavru Wrangler'lar daha şeffaf bir görünüşe sahiptir ancak zamanla bu görüntü opaklaşır. Varlık seksen dokuz. Karıncalar. Backrooms'un genelinde rastlanabilir çünkü kafalarına estikçe göç etmektedirler. Bu bana kafasına estiği için yetmiş kilometre yürüyen bir arkadaşımı hatırlattı. Bu karıncaların normal karıncalardan farkı daha büyük ve yuvarlak şeklinde olmalarıdır. Yanlarına yaklaşmadığınız sürece bir tehdit oluşturmazlar. Yaklaşsanız bile üzerinize tırmanmaya çalışan karıncaları basitçe elinize alıp atabileceğiniz için büyük bir sorun olmayacaktır. Varlık on dokuz, The Disease yani hastalık. Varlık on dokuz, Backrooms'un pek hijyenik olmayan, küflü bölgelerinde dolaşan bir virüstür. Bu virüsün sebep olduğu hastalık oldukça ağır ve sancılıdır. Bu hastalığın semptomları arasında göz rahatsızlıkları ve kanamaları, susuzluk, vücutta tomurcuklanmalar ve keseler, karın sancıları, bir takım halüsinasyonlar bulunabilir ve hastaya dikkat edilmediği zaman enfeksiyondan doksan saat sonra hastanın ölmesi çok olasıdır. Ancak hasta kuru ve soğuk bir ortamda kalır, düzenli aralıklarla badem suyu içer, bolca dinlenir ve vücudundan çıkan keseleri kaşıyıp patlatmazsa çok büyük ihtimalle hastalığı yenecektir. Hastalığı atlatan gezginler bağışıklık kazanırlar. Yani işin özü, ellerinizi bol su ve sabunla yıkayın çocuklar.
Hey, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa destek olmak için arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Destekleriniz ve güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.